Hepinize merhaba, sürekli çok güzel videolar karşınızda arkadaşlar. Evet, Rake, yani biliyorsunuz Rake. Evet, Rake'nin ikinci bölümünü biliyorsunuz 2 like geldi. İşte ikinci bölümüne 5 like geldi. Ve bugün de değişik bir şey yapıyorum. Kuzenimle beraber oynuyorum Rake. Evet. Kuzenimle beraber oynuyorum arkadaşlar. Ben Rake'ye girip geliyorum. 2 dakika videoyu durduracağım. Rake'ye girip geri geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, The Rake'ye girdim. Merve de benden girdi arkadaşlar. Söylemiştim size yani. Tamam arkadaşlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi The Rake'yi oynuyoruz. Ha, ilk sabah atlatmamız gerek. Oyunu bilmeyenleri ve daha yeni bu 3. bölümü izleyenler için de diyorum arkadaşlar. Neydi? Arkadaşlar The Rake sadece bilgisayarlardan oynuyor. Bunu 3 kere dedim. Tamam arkadaşlar, bir de Rake'ye girdiniz mi? Buna basmazsınız, giremiyorsunuz oyuna. Buna bastınız, play diyorsunuz ve oyuna başlıyorsunuz. Arkadaşlar oyunun amacı biliyorsunuz. Bir tane canavar var, sizi yakalamaya çalışıyor, siz de onlar kaçıyorsunuz. Sabah olunca da size point veriyor. O pointslerle de dükkana gidip bir şeyler alıyorsunuz arkadaşlar. Öyle oyun. Güzel oyun ya.
Rake benim peşimde.
Tamam, şu an videodayım ama çok da kasmıyor yani, çok güzel. Merve, Rake senin peşinde mi? Allah, Merve ölmüş arkadaşlar.
Evet, benim peşimde.
Arkadaşlar Merve ölmüş.
Anam. Var var.
Öf ya. Ya Merve niye hemen ölüyorsun be? Aa Merve önündeyim. Önündeyim, arkandayım. Selamun aleyküm.
Hayırlı işler.
Tamam. Bak Merve shop'a yakın. Gel gel buraya gel. Shop'a yakın duralım. Shop'u bir bulalım. Yani marketi bir bulalım.
Bak
Kağıt mı? Ya kağıt bir işe yaramıyor. Ben bilmiyorum yani işe yaradığını. Ya.
biraz önce yakaladığımda beni yani ben Rake'yi adam sandım. Hadi.
Geliyorum senin arkana. Sen git. Arkadaşlar videodayım ya kasıyor. Yoksa video değilken videoda hiç kasmıyordu ya. Az kasıyor. Hatta biz Merve ile birlikte denemeler yapıyoruz. Oynuyorduk Rake ama hiç kasmıyordu yani.
Oh. Allah, bir kişi daha ölmüş. İnşallah önümüze Rake çıkmaz. Merve, enerjini çok da harcama yani, önümüze Rake çıkabilir, tamam mı?
Zaten ben hemen basıyorum, sonra da çıkıyorum.
Yani ben çok da kullanmıyorum. Merve, nereye gidiyorsun? Arkadaşlar şu an internet çok iyi.
Nereden bileyim?
Eğer böyle giderse video var ya, çok güzel olur.
Ben şimdi ananı korktum, arkamdan adam geliyormuş.
Allah, bir de ejderha ağzı, tövbe tövbe. Kafasına ejderha çıkıyor adamın.
Aa, herkesin robotu var ama bizim.
Kimde saat var? Kimde saat var söylesin. Sabah oldu. Sabah oldu. Sabah oldu, yes. Merve, markete gitmemiz lazım hızlı.
Bura nere?
Bir dakikamız var şu an.
Hemen giriyorum şu an hızlı. Buldum, marketi buldum. Değilmiş.
Ya. Bari şuradan telsiz alak. Neyse.
Telsiz neye yarıyor?
Bilmiyorum ki. Ya hadi Merve, şeyi bulmamız lazım. Market.
Dükkan. Ama dükkanı bulsak bir şey yapamayız ki, bizim sıfır paramız var.
Yo, benim 100 liram var.
Ama benimkisi 6.
Benim param var.
Benim koşma enerjim bitti, bekle. Ay şimdi Rake gelecek. İşte beni burada yakaladı.
He.
Ya bekler misin? Ya bu adam neden hep bizim peşimizde geliyor arkadaş?
Aha dükkan.
Aha.
Ne olur akşam olmasın. Merve, sen saat alma, ben saat alacağım, tamam mı?
Tamam. Ben alamıyorum ki zaten hiçbir şey.
Tamam. Ben saat aldım, gidiyorum.
Harita da al.
Harita alamam. Nerede olduğumuz gözükmüyor. Merve neredesin?
Gözlük.
Merve. 30 saniye kalmış.
Nerede?
Kaçmamız lazım.
Bence burada kalalım.
Ama burada Rake bizi gözetliyor arkadaşlar. Shop'un yanında böyle kamera var. Rake oradan bizi gözetliyor akşam olunca, değil mi? Bak şurada kamera.
Aynen Mert bir gel. Bakın şurada.
Merve kaçmamız lazım. 15, 14, 13. Beni takip et.
Kaç o zaman.
Ben kaçıyorum.
Neredesin? Kayboldun.
Merve buradayım, zıplıyorum. Aha akşam oldu.
Mert göremiyorum seni.
Buradayım Merve, kaçmamız lazım.
Mert Rake geliyor galiba. Çünkü bilmiyorum. Çünkü kameradan bizi gördüm. Ve arkadaşlar Rake bizi sabah yakalamıyor. Sabahları kameralara bakıyor.
Aynen. Sabahları kameralarda kim duruyor diye bakıyor. Ondan sonra oraya gidiyor. Merve kaç.
Mesela şu an gelebilir. Sıfır, sesi sıfır yaptık. Bu oyunu sessiz oynamamız gerekiyor aslında.
Merve 8 dakika kalmış. Hayatta kalmamız lazım.
Alırız ya. Sıkıntı yok. Rake orada. Rake orada gördüm onu.
Kaçmamız lazım değil mi?
Bakayım Rake mi? Ay, uy, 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 uy.
Rake mi var?
Yok orada değil de. Oradan da şu an hemen gelebilir.
Korkuyor musun? Tamam arkadaşlar, ben telsize bakıyorum.
Telsiz ne yapıyor? Kaçtım şu an. Mert seni öldürüyormuş. Ben de arkama baktım bakayım.
Arkadaşlar benim videoyu durdurmam lazım. Birazcık beklemeniz lazım. Evet arkadaşlar.
Ne oldu?
Ne oldu, ne oldu?
Ne oldu ne?
Saat. Arkadaşlar evet, Merve'yi buldum. Ondan sonra videoyu başlattım. Merve gece oluyor bu arada, söyleyeyim.
Bakayım saate. Bekle. Tamam bakmama gerek kalmadı.
Aa, saate bak.
Arkadaşlar şimdi Rake dükkana gelecek.
Aynen Gökçe dükkana gelecek. Bu yüzden kaçmamız lazım. Merve sana elektriklerin nerede olduğunu söyleyeyim. Arkamda mısın?
Bura.
Aynen orası.
Ben Senin önündeyim şu an.
Merve orası bozulmamış, bozulmamış. Bak orada kamera var ha. Rake seni izler.
Belki seni de gördü oğlum, kaç kaç.
Doğru lan. Hadi. Allah. Burası alan mı Merve? He aynen alanmış. Dur ben bir saate bakayım.
Mert.
He. Ne oldu?
Saat kaç?
Ne?
Saat kaç?
Saat mi? 7:30.
Saat.
7:30'da.
Neredesin?
Arkandayım. Ne yapacağız şimdi biz alanda?
Nerede? Aha dükkana geldik. Dükkan çok yakın buraya.
Ha.
Şimdi ben bir görmüşüm. Bak dükkan burada. Dükkanı buldum.
Dükkana sakın gitme.
Gittim ve sıçtım.
Yok git, dükkana gidersen bittik.
Oğlum adam orada hemen bekliyor işte. Mert buralarda falan duralım da dükkandan bir şey alırız.
Aa, aynen dükkana bir yakın durak.
Ya oğlum yazmasana adam yazıyor şu an. Adam nasıl yazıyor? Oy. Dükkana
Merve ben yazdım.
Mert neye bastın?
Bak. Şu.
Göremiyorum.
Göremiyorsan görme. O zaman bilmiyorum. Oha!
Bir daha göster.
Yok.
Ya tamam göster, bana ne umurumda sanki.
Tamam ya çok da bir şey olmadı.
Yani bana göster.
Ya al al gösteriyorum zaten sana.
Saç bulanık görünüyor.
Ya nasıl olarak gözüküyor? Al çizgi işte. Parantez.
E olmuyor.
Oo, o zaman sende Olmuyorsa bilmiyorum.
Bak ben böyle çıktım. Bak.
Oha! Onu kapat hemen. Değişik bir şey o. Ha, tamam, kayıttaymış. Merve şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar bu arada uzun bir seri olabilir.
Bilmem.
Uzun bir seri olabilir.
Alo dükkancı amca. İçeride misin?
Dük.
Amca.
Merve saat şu an 4 oldu.
Kaç.
Lan Rake geldi. Ya kesin Rake kameralardan bizi gözetledi, tamam mı? Ondan sonra bizi buldu. Rake bizi kameralar...
Tamam bekle bekle. Uzak olma.
Ama korkudan uzaklaştım ben. Ana Merve ne yapıyorsun?
O zaman dümdüz. Saat kaç?
Saat 4.
Şimdi 3 olur. Bakayım.
Aynen 3 oldu.
3. Tamam gel.
Tamam.
Dükkana geri gidelim. Dükkan nerede abi?
Gel.
Rake.
Kaç.
Kaçamıyorum. Enerjim bitti.
Allah.
Mert bana bir can versene. Şaka şaka.
Dur bakayım sana can verebiliyor mu?
Üstüme bas ulan. Üstüme bas. Ama vermene gerek yok.
Olmuyor.
Canım full çünkü.
Olmuyor zaten.
Ay Rake geliyor galiba. Çünkü adam oradan hızlı hızlı geldi.
Dur Merve, ben 2 dakika videoyu durduruyorum. Arkadaşlar videoyu durdurmalıyım. Çünkü çok uzun sürüyor Merve. Arkadaşlar sabah oldu, videoyu başlattım. Ben hemen marketin yanında bekliyordum zaten. Markete bir girdim arkadaşlar. Oo, burada yeni... Bu ne lan? Ha, bu Robux'u.
Ben
Arkadaşlar şu an
bana elbise alıyorum.
108 point verdi bize. Hayatta kaldığımız için. Yani bu bayağı güzel verdi pointi. Şu an he?
Mert.
Ne oldu?
Ben harita.
Tamam.
Ben
Şimdi bu ne? Tamam.
gösteriyor.
Bu ne yapıyor?
Şu altta yaşıyor. Mert, nerede olduğumuz görünüyor.
He. Merve ben çok değerli bir eşya aldım.
O ne?
Gel. Raki'nin yakın bak Raki yanında olduğunu belirtiyor.
O ne? Yemin et.
Harbi.
Dur bakayım.
Raki şu an o çok para.
O kaç lira?
Raki şu an yanımızda olmadığı için sinyal yok.
Aa. Mert.
He? Ne?
Raki arkamızda, ben kaçıyorum.
Niye? Tamam Merve, şimdi saklanmalık bir yer bulmamız lazım.
Vallahi ben harita aldım, haritama bakıyorum.
Ben bir alet aldım.
Dükkan. Oğlum ben kafama göre gidiyorum, sen neredesin? Heh, buradaymış.
Tamam. Merve.
Ben çok da...
Son 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Akşam oldu. Niye seviniyorsam çok değişik. Tamam. Merve bu bize takım olmak istiyor.
Bak bir şey yaz.
Bak tamam dedim. Merve bu bize takım.
Mert bak ben ne yazdım.
Sıçma sıçma gari.
Bak bir daha yazıyorum bak şimdi.
Merve. Lost ne demek biliyor musun?
Ne?
Lost. Türkçesi.
Yok.
Ben hemen çeviriden baksam diyorum ama korkuyorum.
Mert bak.
Sıçma gari. Koş diyor. Niye koşalım?
Yok ya.
Niye koşalım gari? Kanka.
Raki geliyor.
Rak yanımıza. Sinyal çok Rake yanımızda.
Mert arkamızda, iyi misin?
Sinyal çok yakın gösteriyor. Hala çok yakın gösteriyor. 62, 83.
Arkanda.
Tamam. Benim Rake benim uzağımda. Arkadaşlar signal lost dedim Rake uzakta demektir. Şöyle rakamlar çıktı mı Rake yanınızda demektir. Merve saat 6.
Ben şu an bilirdim. 30 liram vardı. Onu harcadım. Sonra da 0 liram kaldı. Sonra da öldüm, eşyam.
Ha. Zaten oyundan çıkınca pointin sıfırlanıyor, biliyor musun?
Biliyorum da vallahi daha iyiydi. Anladım.
Bu yüzden ben hep harcıyorum oyundan çıkınca şey olacağı için.
Valla Mert sen ne konuşuyorsun? Senin 10 liran var.
Marketin yanındayım şu an, çok korkuyorum. Tam market.
Ben marketin yanına.
Merve, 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 arkandayım, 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 arkandayım. Selamun aleyküm.
Mert Rake çok yakın. Sinyal gösteriyor.
Yok, Rake uzağımızda. Arkadaşlar çok uzun bir seri olmuş olabilir. Yani Rake işte bildiğin The Rake. Yani Pro'da olduğumuz için artık ölmüyoruz yani arkadaşlar. Tamam. Rake uzağımızdayla ben birazcık durduracağım videoyu. Arkadaşlar durduracağım videoyu. Arkadaşlar videoyu başlattım. Birazcık uzun video olmuş olabilir. Sıkıldıysanız izlemeyin. Tamam. Şimdi videomuza başlıyorum ben. Bir daha. Tamam Merve, Rake uzağımıza. Rake uzakta.
Mert bunu videoyu oku.
Ya yok hayır. Rake uzakta. Dikkat etmemiz lazım. Rake uzakta. Tamam iyiyiz Merve şu an. Saat şu an 1. Rake uzakta söylüyorum. Söyledim. Rake uzaktayla.
Mert ben şu an altın yanıma gidiyorum.
Saat 58.
Sen ne konuş?
Rake yakın olduğumu sana söylüyorum işte. Bu cihaz çok işe yarıyor.
Tamam. Rocky yakın değil şu an. İşte Rocky uzakta. Hala Rocky uzakta. Güzel, şanslıyız Merve. Şanslıyız.
Ben.
Tamam, sabah oluyor Merve, sabah oluyor. Tamam. Rocky yok hala. Rocky yok, uzakta.
Mert gel buraya gel.
Rocky uzakta.
Arkasına gel. Bak biraz daha iyi. Buraya hiç gel. Ana Rocky mi? Değilmiş.
Tamam Merve, burada daha iyi çekiyorduk. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Tamam, hala Rocky bizi uzakta. Saate bakayım. Tamam, sabah oldu. Sabah oldu. Rocky tam da bize yakındı. Merve, Rocky tam.
Mert orada.
Rocky orada lan.
Rocky. Rocky orada, kaç kaç. Mert dükkana gidelim.
Tamam, Rocky şu an Rocky gitti. Tamam Merve, ben oyundan çıkıyorum.
Mert dükkan.
Çıkıyorum oyundan.
Ne? Neden?
İşte videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. 20 yani çok uzun bir video oldu ama.